Allah ile nasıl uyumlu hale geliriz? Bir iş yerinde çalışıyoruz. O iş yerinde kendi zevkimize göre, gönlümüze göre hareket edemeyiz. Yanlış da olsa patronun veya müdürün isteklerine göre davranırsak hiç sorun yaşamayız. İşte kainat da biz de Allah'ın olduğumuz için Allah'ın emirleri yani Kur'an'a göre yaşarsak Allah ile uyumlu hale yaşarız. Bu yaşama şeklinin de en güzel rol modeli peygamber. Peygamberi göremedik ama onun hadisleri, sünnetleri var. Onun da uygulamasını en güzel sahabeler, alimler, evliyalar yapmış. Yani Kur'an şablonunda yaşamak Allah ile uyumlu olmaktır. Beyazıd-ı Bestami Hazretleri bir gün misafirliğe gittiğinde önüne karpuz gelmiş, şaşırmış, hayatında ilk kez görmüş. Ben bu karpuzu yiyemem demiş. Ev sahibi neden hocam demiş. Peygamber herhalde hiç karpuz yemedi. Hadislerinde hiç karpuz yok. Karpuzu nasıl yediğini öğretmemiş. Ben de ona saygısızlık olmasın diye karpuzu yiyemem demiş. İşte bu Allah ile, peygamber ile, sahabe ile uyumlu yaşamaktır.